Gün Medya sunar.
Taciz ve tecavüzde bile sen-ben kavgası ve rezaletin dibi. Yahu arkadaş, hiç olmazsa taciz, tecavüz, cinayete lanet ve tepki konusunda ittifak edin. Bunun daha ötesi ve beteri var mı Allahaşkına? İnsan denen mahlukun alçalma, alçaklık ve çukurlukta son ve dip noktasına şahitlik ediyoruz. Meclisteki konuşmalara bakın. Yazık, yazık, çok yazık. Biri çıkıyor, Muğla'daki kadın cinayetine tepkisini konuşuyor. Oturan vekil, siz tacizcinizi, tecavüzcünüzü lanetleyin önce, diyor. Konuşan vekil, kadın cinayetini lanetlerken bile iktidarı suçluyor, sebebi sizsiniz diyor. Böylesi lanet, iğrenç, adi, alçak, tiksinç, insanlık dışı olay karşısında bile siz önce kendinize bakın. Sizin suçunuz, bizde olmaz böylesi olaylar. Senin tecavüzcün, benim tacizcim gibi gibi cümleler kurulabiliyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir tarafkirlik? Bu nasıl bir insanlık Allah'ım? Aklım, hafsalam almıyor. Fiil ve eylemi konuşurken tacizciyi, tecavüzcüyü lanetlemek ve bu aşağılık eylemin vahametini dile getirmek için konuşan ama böylesi bir konu üzerinden bile ithamlar savuranlar da maalesef meclisimizin kadınları. Utanın bence, utanın. Bir hemcinsiniz zulme uğramış, katledilmiş, tacize maruz kalmış. Sizin yaptığınıza bakın. Herkes ama herkes, kadın erkek, herkes bilsin ve hatırlasın ki toplumsal sinir uçları acıyor ve siz bu acıya yabancı kalıyorsunuz. Acı üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Acının dumanı tüterken siyaset devşirme derdindesiniz. Ama bu hal maşeri vicdanı ve toplumsal algıyı yaralıyor ve hatta cinnete sevk ediyor. Siz eğer taciz, tecavüz, olay ve failine bedel ödetmek yerine bu vahim olaylar üzerinden bir diğerinize bedel ödetmeye kalkarsanız bu toplumu galeyana getirirsiniz. Elin oğlu da kalkar, bu cinnet haline bir parmak sokar ve karıştırırsa seyreyleyin gümbürtüyü. Herkesin evladı, eşi, kızı, annesi, kız kardeşi var. Ama fakat lakin demeden lanetlenecek bir durum, fiil ve iğrençlikle karşı karşıyayız. Hal böyleyken siyaset galebe çalıyor, siyasi refleks azgınlaşıyor ve topyekünlük sağlanamıyorsa emin olun bunun bedeli çok ağır olur. Arkadaş, arkadaş, aklını başına al yahu, silkin ve kendine gel. Sana değmeyen yılan bin yaşamasın arkadaş. Onun tacizcisi lanetlik, benimkisi ehvendir. Tolere edilebilir gibi bir düşünsellik toplumun dibine dinamit koymaktır. Yapmayın, etmeyin. Siz böylesi bir vahamet, iğrençlik ve lanetlik üzerinden bile siyaset aparmaya çalışırsanız, inanın bu gidişatta hayra alamet bir nokta bile kalmaz. Ateş düştüğü yere yakar derler. Yanan yürekleri bir de siz yakıyor, Acıya acı katıyor, acısını yaşayan insanların yüreğini kanatıyorsunuz. Sizin bu haliniz insanları ihkak-ı hak, kendi adaletini sağlamak düşüncesine sevk eder. Durum bu noktaya gelirse kimse kimseyi tutamaz. Böyle olursa da siz ne işe yararsınız? Neden oradasınız? Ne iş yaparsınız? Kaybedecek bir şeyi olmayan insan en tehlikeli insandır. İnsanların devlete, siyaset kurumuna ve hukuk sisteminin adaletine inancı biterse, kamu düzeni diye bir şey kalmaz. Kamu düzeninin bitişi ise anarşi demektir. Anarşiye sebebiyet verecek en tehlikeli durumsa toplumun geneli tamamınca sinirleri zıplatacak bir hadisenin tezahürü ve daha da ötesi devletin yetkili konumundakilerin, halkın temsilcilerinin bu eyleme bedel ödetmemesidir. Daha beteri, konu üzerinden kayıkçı kavgası ve sen ben boyutlu kör dövüşüdür. Artık yeter. Gelin, tahammül mülkünü yıkmayın. Sabrın sınırlarını zorlamayın, toplumu kanırtmayın. Ortam anarşizme dönüşürse işte o zaman hiçbir şeyin hiçbir önemi de kalmaz. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.